Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Dün bir video yapmıştım. Çok fazla etkileşim aldı. Bugün ise kesin, tam, net kadroyu sizlere aktaracağım. Bu arada arkadaşlar dünkü videoya bazı arkadaşlarımız demiş ki ya yanılıyorsun kardeşim falan demiş. Arkadaşlar bunu bir kere zaman gösterir. Siz normal şekilde araştırıyorsunuz. Ben ise yani daha farklı, daha detaylı bir şekilde araştırıyorum. Hani bir de şöyle bir şey var. Her zaman her şey doğru olacak diye bir kural yok. Hani benim tahminlerim var ve bunlar çıkabilir, çıkmayabilir. Her neyse ya, şimdi bunları boş verelim. Gelelim kimmiş bu oyuncular? Sizlere bunları teker teker açıklayacağım. Azıcık sıkılabilirsiniz. Arkaya ufak bir müzik koyabilirim. Evet, hemen başlıyoruz. Kartal rolünde başarılı oyuncu Uras Kaygılaroğlu oynayacak. Efe rolünde Ekin Koç oynayacak arkadaşlar. İrfan rolünde Diren Polatoğulları oynayacak. Bahar rolünde Nesrin Cavadzade oynayacak arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi Nesrin Cavadzade tahminimce ikinci bölümde izleyicilere merhaba diyecek. Leyla rolünde ise Aslan Malbora oynayacak. Neriman rolünde Nursel Köse. Oktay rolünde Civan Canova. Halit rolünde Ercan Kesal oynayacak. Ruşen rolünde Çukur'un medeti olarak bildiğimiz Mustafa Kırantepe yer alacak arkadaşlar. Sonra hız devam ediyorum. Şesu rolünde Uğur Yıldıran, Şahin rolünde Umutcan Ütebay, Halide rolünde Damla Makar, Nesrin rolünde Melisa Yıldırımer, Batu rolünde de Çukur'da Meke olarak bildiğimiz Daskafali denilen Aytaç Uşun yer alınacak. Yanlış anlaşılmasın, <laughs> Vartolu Aytaç Uşun'a hani Meke'ye Daskafali diyordu ya, oradan alıntı yaptım. Neyse hemen geçiyorum. Semiha rolünde Süreyya Kilimci, Mesut rolünde Cenk Kangöz, Konyalı rolünde Alişan Uğur, Bülent rolünde Burak Altay, Sahir rolünde Muttalip Müjdeci, Peri rolünde Asena Girişken, Hazal rolünde Tuğçe Yolcu, Mirsat rolünde Erkan Üçüncü, Neşe rolünde Aylin Engör, Kamil rolünde Volkan Kırak, Ahmet rolünde Özkan Özipek, Seko rolünde Ömer Çabanoğlu ve son olarak arkadaşlar Hüseyin rolünde Ömer Civan Sit yer alacak. Arkadaşlar siz de fark etmişsinizdir. Çukur'daki birçok oyuncu burada. Hani tabii ki Çukur'un verdiği tadı verir mi vermez mi bilmiyorum. Ama en azından yokluğunu aratmaz diyebiliriz bence. Önceki videoda da söylediğim, yani saydığım isimler diziye girebilir. Yani yakın zamanda tahminlerimizin doğru olup olmayacağını görelim diyelim ve sizlere de en güncel bilgileri verelim.
Arkadaşlar bu videolar için harbiden çok uğraşıyoruz. Sizler de abone olup videolarımızı desteklerseniz bizleri harbiden çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ederiz. Yakında Instagram sayfamızı da açacağız. O zaman daha hızlı ve daha güzel bir şekilde en güncel haberleri de sizlere ulaştıracağız. Bizleri takipte kalın. Kanalımıza mutlaka abone olun. Çünkü bu tarz videoların devamı gelecek. Hatta fragman analizleri de devam edecek. Evet, bizleri takip etmeyi unutmuyorsunuz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.